Doğal sayılarda çarpma işlemi ile ilgili problemler. Birinci sorumuz, bir plastik fabrikasında 28 işçi çalışmaktadır. Plastik fabrikasında üretilen 6 metrelik iki çeşit inşaat borusu toptan satılmaktadır. Fabrikadaki 18 işçiden her biri bu 6 metrelik birinci tip olan borulardan 24 tane borunun üretimini yapabilmektedir. Geriye kalan işçilerin her biri ise ikinci tip olan bu 6 metrelik borulardan 34 tane borunun üretimini yapabilmektedir. Fabrikada üretilen birinci tip borunun tanesini 75 TL'den, fabrika üretilen birinci tip borunun tanesini 75 TL'den ve ikinci tip borunun tanesini 98 TL'den satıyor. Plastik fabrikası bir günlük boru üretiminden kaç TL para kazanmış olur? Şimdi 18 işçinin her biri 24 tane boru üretiyor. 18 ile 24'ü çarpacağım. Bu 18 kişinin ürettiği boru sayısını bulacağım. 4 kere 8, 32, elde var 3. 4 kere 1, 4, 3 daha 7. 2 kere 8, 16, elde var 1. 2 kere 1, 2, 3. Toplarsam burayı 2, 7, 6 da 13, elde var 1, 3'e verirsem 432 boru olur. Bu 432 borunun her birini, birinci tip boru bu, 75 TL'den satıyor. Satalım 75 TL'den. 5 kere 2 10. 5 kere 3 15, 16. 5 kere 4 20, 21. 7 kere 2 14. Elde var 1. 7 kere 3 21, 22. Elde var 2. 7 kere 4 28, 2 daha 30 yapar. 0, 10, elde var 1, 2, 2 daha 4, 2, 3, 32.400 TL birinci tip borudan kazanılır. Burada 28 işçi var. 18'i birinci tip boruyu yapıyor. Geriye 10 işçi kalıyor. 10 işçinin her biri 34 boru yapıyor. 10'la çarparsam bunu da ne yapar? 340 boru yapar. İkinci tip borunun tanesini 98 liradan satıyor. 98 liradan bunu da ne yapalım? Satalım. 8 kere 0, 0, 8 kere 4, 32. Elde var 3. 8 kere 3, 24, 3 daha 27. 9 kere 0, 0. 9 kere 4, 36. Elde var 3. 9 kere 3, 27, 3 daha 30.
0, 2, 13. Elde var 1, 3'e ve 2'ye verdim 3, 3. 33.320 TL. Şimdi 32.400 TL ile 33.320 TL'yi topluyorum. 0, 2, 7, 5, 6. 65.720 TL üretimden elde edilen paradır. İkinci sorumuzda bir inşaat firmasındaki işçiler 3 grupta çalışmaktadır. Birinci grup işçiler kalıpçılar ve demirciler. İkinci grup işçiler betoncular ve üçüncü grup işçiler ise ince iş yapan işçilerdir. Kalıpçılar ve demirciler 36 kişi olup günlük 175 TL, betoncular 24 kişi olup günlük 178 TL ve ince işçiler 28 kişi olup günlük 154 TL ücret almaktadır. İnşaat firmasının muhasebe görevlisi bir günlük işçi ücretlerini hesaplıyor. İnşaat firması tüm işçilere bir günde kaç TL para öder diye bir sorumuz var. Şimdi kalıpçılar ve demirciler 36 kişi olup 175 TL alıyor. 175 ile 36 işçiyi çarpacağım. 6 kere 5 30. 6 kere 7 42, 3 daha 45. 6 kere 1 6, 4 daha 10. 3 kere 5 15. 3 kere 7 21, 22. 3 kere 1 3, 2 daha 5. Burayı toplayalım. 0, 10 elde var 1, 3. 6300 TL 36 işçiye ödeniyor. Betoncular ise 24 kişi olup 178 TL alıyor. 178 ile 24'ü çarpıyorum. 4 kere 8 32. Elde var 3. 4 kere 7 28, 3 daha 31. Elde var 3. 4 kere 1 4, 3 daha 7. 2 8 16. 2 7 14 15. 2 1 2 3. Burayı da topluyorum. 2 7 12 4. 4272 TL. Şimdi geriye ne kalıyor? 28 kişi 154 liradan çalışıyor. 154 ile 28'i çarpacağım. 8 kere 4 32. 8 kere 5 40 43. 8 kere 1 8, 4 daha 12. 2 kere 4 8. 2 kere 5 10. 2 kere 1 2 3. 2, 11, 3, 4. 4312 TL de ince işçilere veriliyor. 6300 TL 4272 TL ve 4312 TL. İşçilere ödenen paralar. Topluyorum. 4, 8, 3, 5, 8, 14. 14.884 TL. Üçüncü sorumuz, bir giyim mağazasında iki çeşit ürün satışı yapılmaktadır. Bu mağazada takım elbiselerin birim fiyatı 240 TL'den ve paltoların birim fiyatı 450 TL'den satılmaktadır. Ahmet Bey mağazasına 36 takım elbise ve 28 palto getiriyor. Ahmet Bey bir ay içinde takım elbiseler ve paltoların tamamını satıyor. Bu satıştan kaç TL para kazanır diye sorumuz. Şimdi 36 tane takım elbise. Her takım elbiseyi kaç liradan satıyor? 240 liradan. 240 ile 36'yı ne yapacağım? Çarpacağım. 6 kere 0, 0. 6 kere 4, 24. 6 kere 2, 12, 14. 3 kere 0, 0. 3 kere 4, 12. 3 kere 2, 6, 7. 0, 4, 6, 8. 8640 TL takım elbiseye. Paltoların da her biri 450 liradan ve 28 palto. Bunları da ne yapalım? Fiyatlarını bulalım. 8 kere 0, 0. 8 kere 5, 40. 8 kere 4, 32. 4 daha 36. 2 kere 0, 0. 2 kere 5, 10. 2 kere 4, 8, 9. 0, 0, 6, 3, 9 da 12. 12.600 TL. Şimdi 12.600 TL'yi 8.640 TL ile topluyorum. Toplarsam 0, 4, 12 elde var 1, 10, 11 elde var 1, 21.240 TL yapar. Yani Ahmet Bey bir ay içerisinde 21.240 TL parayı kazanmış olur. Dördüncü sorumuz, bir seyyar satıcı erkek ve bayanlar için 3 çeşit kemer satışı yapmaktadır. Birinci grupta kemerlerin bir tanesinin fiyatı 58 TL. İkinci gruptaki kemerlerin bir tanesinin fiyatı 46 TL. Ve üçüncü gruptaki kemerlerin bir tanesinin fiyatı 34 TL'dir. Bu satıcı bir hafta içinde birinci grup kemerden 25 tane, İkinci grup kemerden 28 tane ve üçüncü grup kemerden 30 tane satmıştır. Seyyar satıcının bir hafta içinde kemer satışından elde ettiği para kaç TL'dir? 5 kere 8 40, 5 kere 5 25, 29. 2 8 16, elde var 1. 2 5 10, 11. Burayı toplayalım. 0, 15, elde var 1, 3, 4. 1450 TL burası. 8 kere 6 48. 8 kere 4 32, 36. 2 6 12. 2 4 8 9. 8 8 12. 1288 TL'de burası. 3 4 12. 3 kere 3 9 10. 1020 TL'de buradan kazanıyor. 1450, 1288 ve 1020 toplarsam 8, 15, elde var 1, 7, 3758 TL bir hafta içerisinde para kazanmış olur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki anlatımımız çarpma işleminde tahmin olacaktır.